abi atıyorum sana. At bakayım ne atacağım lan. Bu işin reisi, kralı. Kim o? <laughs> Yine yüzlerim gülmeye başladı. Ha. <laughs> yüzlerim gülmeye başladı. Bu benim aşağı bahçenin, bu evin nanesi bu. Nanesi bu, nanesi. Yağmurlarda yağdı maşallah, sübhanallah. Yağdı işte, bu yerli, milli nane. Bu evim Ne yiyeceğim bugün? Menimde de ne, meni, neler var? Meni de turşu var. <laughs> kendi evimizin yapması. Bu kendi aşağı bahçemin nanesi bu. <laughs> bu çorba. Yani. Mercimek, çorbası. Bu mercimek çorbası. Dayı video başlamadan gömmüş zaten. Baksana yarı dibi kalmış sadece. İlikli gemiyle yapılma. Bu çiğ köfte. Yalnız bu çiğ köfte. ettim e, mi Bu çiğ köfteyi Mardin'den getirtirdim Mardin'den getirtirdim Bu da Mardin lahmacunu yalnız. Şu, şu çiğ köfteden bir tane atım da gözün olmasın. Hop böyle ya. böyle. Önce kaşığınla içeceğim zaman kaşığınla geç kediyi bazıma. Ben bunları böyle gönülden söyleyeyim. Bunlar benim du duval yemeklerim. <laughs> Ben şunu bir kafama dikeyim. Bismillahirrahmanirrahim. Oo. Oh. Oh. Bende bir hata var. Neymiş? Oh. Çeynemeden oh. yok. Oh. Bir kabahatim o. Aslında çeynesem bunu daha rahat olurum ama çeyne, çeynediğim zaman da yemek geç geliyor karnımın içine. <laughs> Karnım şöyle bak. Oh. Yemek geç geliyor karnımın içine diyor. Oha abi bir kase bitti işte. Şuradan bir nane sünnen. Nane şey, Yerli nane. Bahçe yerli nane. Orijinal. Bir yerde çiğ köfteyi iyi düşüyor ya. Yanım güzel. <laughs> <var. gülüyor> Nerede? Bademli şeker gibi çiğ köfte. Oh. Adam alım senin bu hale. Naneye oh. sardı valla. Oh. Hop. <laughs> Ulan kardeşim ben yemeğe başladım mıydı? Duramam. Devam ederim aynı. Hoppa ya. Oh. Naniyle böyle. Oh. Hacı Bekir bak bak bak. O böyle ya. Dinlenme yok bende. Yemeye başladım mıydı? Şöyle. Oh kazanalım alım canım bahaya. Yiyen bölüğü, yemeyen dölüyü. Bu çiğ köfte. Damağıma var ya. Zerre kadar değemiyor, Bak şöyle. Ha şöyle bak bak. bak Damağıma zerre kadar değemiyor. Yutuyor oğlum çiğnemiyor bak, ki. Bak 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 bak. Vay vay <laughs> vay vay vay. Hacı Bekir lohu mu bu? Hacı Bekir lohu mu? Bu cücük eti gibi. Ooo. Bak gitti o yok şu an. Ha yok çiğniyormuş bahane. iki defa. Şurada bir hale o. Oh. Ooo. Oh. Bu çiğ köfte işte bu çiğ köfte bak. Bak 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 bak. Burada bak. düşürür mü? Hop. Bu. Hop. <laughs> Hadi bakayım. <gülüyor> <gülüyor> ya ben ben onu zeyim canım bari. Lağmacun. Bu lahmacuna tek atıyor bu Arda abi. Harbi <laughs> mi lan? Dur bir dakika lahmacun kısmına geliyorum. Dayı zaten bir kilo çiğ köfte yedi. E lahmacun yemiyor ki oğlum hiç. Yoksa Yiyor, görmüyor ya. muyuz? Bir saniyede bitiyor mu? <laughs> İşim. Oğlum ikinci kaseye ben, ben, ben. Bir şey söyleyeceğim. İnsanlar tek öğün çorba yer. Adam su içer gibi mercimek çorbası içiyor oğlum. Arada Merak yok bu yemeklerde. Aynen ya. Lahmacun'a. Aaa Lahmacun'a. mahacuna ya yardı ortadan dur. Oo. Oo, lahmacun'a başlayayım. Lahmacuna da başlayayım. Lahmacuna. Gördün mü mal bir taraftan? Hı. Hacı baba ne yaptın ya? Hacı baba ne yaptın ya? Müşmölə. Of oh, zorlanmadı farkında mısın? Abi zorlanmaz. Bırak. Ya bu arada Ağzı ben de ben şey de bu kadarını yani. yiyorum yani ama adam öğütücü gibi oğlum. <laughs> <laughs> <Sindir> <laughs> mi şeyden geçmiyor yani hani direkt sindirilmiş olarak iniyor kürdına. <laughs> <bir buduna. gülüyor> Yorumlarda ki makine var ya gar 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 gar. Ben yorumlarda, yorumlarda genelde yazıyorlar öyle şeyler abi. Bak <laughs> bakayım yorumlara bakacağım. Yemekleri çiğnerek yemiyorum çünkü mideme geçiniyor. Al abi yani çorba çorbayı içerken zaman geçirme direkt damardan al. Beyaz olanı yeme o tabakta ye. <laughs> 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 Bir teneke sıçar artık güzel amcam. <gülüyor> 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 <gülüyor>

çok gülüm Allah ya Allah'a Daha titriyor orasını izle. <gülüyor> <gülüyor> ha siktir. Hay Allah'ım ya adam sindirim sistemine destek çıktı ya. Abi, dur dur ner Nerede, neredeydi o? Adam karbonhidratı ayırdı orada dur. Mide <laughs> <laughs> mide <laughs> en az bir tabaklık çiğ köfte yer açtı bak. <laughs> <gülüyor> çok gülün ben şey. Beni sevenler devam ettiniz demeye. Dayı seni izleriz ayıp ediyorsun ya. Oğlum çok ama Allah korusun bak böyle gülüyoruz ediyoruz da tık der gidersin vallahi ya. Bu adam bir diyetisyenle konuşuyordu. Böyle ünlü Canan bir Karatay, Canan Karatay'la ne? kapıştı işte. Aynen. Kapıştı <laughs> Canan Mesela Karatay ben. diyor kaç ekmek yiyorsun diyor. Vallahi 7-8 tane mi yiyorum diyor. <laughs> 7-8 <laughs> yok. O, o adam sinirlense Canan Karatay'ı da ya <laughs> Bu arada adamın gençliğini bir gör abi o pro programda. Fit. Hadi i̇şte canım. program külelerini nasıl yiyor mu diyor. <gülüyor> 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 bir çekiliş linkini at bakayım. Canan Karatay hocama selam. Ekmeğe devam. Dur nerede? Aa, 9 Temmuz 2019'da ne var öyle? Tatile gitmiş reis. Onu biri çekmiş ya. Wow. Ne beğendi Kandım onun içi. Aha bu lugu ne Hocama oh. ben. Hürmet. Oğlum, reis. <laughs> reis çok tatlı adam ama. Canan Karatay hocama selam. Ekmeğe devam. Şeker az kalsın, müker az kalsın diyelim. Ben buradan Canan Karatay hocama da hürmetlerimi sunayım. Bir de ekmek yemediğim. Kübi. Oğlum ek lavaş arası turşu mu yapıyor şu an? <laughs> şu iki. Abi o lahana sarması. Kübi. <laughs> ha sarmaymış lan ben şunu turşu sandım şunları. Ş şu dört. Şu beş. Ekmekli mi yeniliyor? Şu altı. Yenir oğlum bu arada. Şöyle de ekmeği üstüne verdim. Altı tane. Adama alıp gelin bana oh. <laughs> ya, ya. ya. Ya yüzüme gülüyor ya. Vallahi yüzüme gülüyor ya. Ya yüzüme gülüyor ya. Oğlum bir şey söyleyeceğim Allah korusun ya bir şey. Hmm. Bu adam mutlu gider ya. Seviyor yemeği. Sen hmm. hangi videodan bahsediyorsun? Canan Karın'la Işık. İ İki ya mi? Ya, i̇kinci video. Zaten i̇kinci video, video ya. Işte, bir Şu mu? İkinci video. Bu tarifi yapabilir misin? Şimdi sınava geldiğimiz ama. Video. Şimdi bak kilolardan bahsediyoruz ya. Heh. Şimdi acık ben senin kardeşinim değil mi? Allah razı olsun. Bana kız ki. canı işte istiyor çok. Bir de çok güzel anlatıyor. Burada cana Canan Kartal yok yolu. Dövüşü yemeyemediğin zaman. Tam onu anlatıyor. bir, bir geri o zaman pardon. B İlk başta pardon b pardon. zaten bilim dünyası işte bir muamma. Ya ben bu konulara kesinlikle katılıyorum. Ya Hocam patiyi çok içeyim. Bak <laughs> Rane ketojenik yapıyor. Ben de ketojenikle çok kilo verdim. Karbonhidrat tüketmediği için şey olmuyor çok. Söyle adını. Acıkmıyordur. Dayı afiyet olsun yarasın. Güzel dayım Evet, e, hata Hatay içi